Fish Center kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, biraz yorulduk bugün. Bugün biraz daha neşeli ve huzurluyduk. Bugün de bir iki tane balığımız öldü. Ama sebebini keşfettik. Ee, yeni akvaryum kuracak arkadaşlara benim tavsiyem, ciklet türü balık besleyecekseniz akvaryumunuz yetmiş seksen litre olsa bile tek başına bir tane pipo filtre kullanmayın. Çünkü pipo filtre yetmiyor. Pipo filtreniz ne kadar iki çıkışlı olursa da tek çıkışlı olursa da destek bir e, filtre atmanız gerekiyor. Bunun sebebi de balık çok olduğundan dolayı benim tahmin ettiğim kadarıyla balıklar oksijensiz kalarak ölüyor. Sabah gelmiş olduğumda iki tane beyaz prenses balığımın öldüğünü gördüm. Sebebini araştırdım. Baktım ki motorum güçlü arkadaşlar. kırk çıkış, kırk tane pipo filtre, kırk filtreye basabilecek bir motor. Güçlü bir motor. Bakayım. Ee, telefon çalıyor. Şu an çekimdeyiz. Muammer Çelik. Görüşürüz. Ee, kırk wattlık güce sahip bir motor. Güçlü bir motor. Ee, elli litre, dakikada elli litre basabiliyor. Güçlü bir motor. Ama gördüm ki pipo filtreler yetersiz kalıyor. Yetersiz kaldığından itibaren balık ölümleriniz gerçekleşir. Balık ölümleriniz gerçekleşmemesi için tankınız ister küçük olsun ister büyük olsun bir tane ek filtre atmanız gerekiyor. Biz bugün iki tane, üç tane filtre aldık. Ee, markası Sobo marka. Bir tane biyolojik dış filtreye benzer işte seramikli, elyaflı, süngerli filtre aldık. Bu tankımızı dünkü videoda söylemiştik. Bu tankımız içinde mpanga, auratus ve iceman vardı. Bugün yaklaşık dört tane, üç dişi bir erkek olmak üzere mavi prenses aldım. Kendi elimde de mavi prenseslerim, prenseslerim mevcuttu. O mavi prenseslerle birleştirdim ve bu tanka aktardım. Ee, bu tankın içerisinde sadece beyaz prenses ve portakallarım kaldı. Balık türlerini artık ayırmaya çalışacağım çünkü balığı ne kadar çoğaltırsanız tankınızın, bakın söylediğim gibi çiftleşmede tank büyüklüğünün veya tank kapasitesinin veya bir önemi yok. Söylediğim gibi otuz beş kırk litre tankım calico var içinde, çatır çatır yavruluyor ama oksijensiz kaldıklarından dolayı balıklarınız ölüyor. Balıklarınız ölür. Ölmemesi için ekstra olarak bir tane filtre atmanız gerekiyor. Ya da balık sayısını azaltacaksınız. üç dişi bir erkek, iki çift yapabilirsiniz. Burada yaklaşık on on iki tane balık var. Arkada bir tane beyaz prensesim hala salına salına geziyor. Artık kur mu yapıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Ne yapıyorsun orada? Evet. Şimdi bugün hangi sorunlardan bahsedeceğiz diye konuşursak arkadaşlar, balıklarda stres, oksijensizlik ve e, suyun kirlilik oranı. Şimdi videolarda gördüğünüz üzere ben şu an ışıklandırma yaptım. Dünkü videoda da söyle görmüş olduğunuz gibi ışıklandırma olmadığından dolayı akvaryum pis gözüküyordu. Öyle değil. Ben söyledim, bir tane pipo filtreyle cam gibi yapabilirsiniz. Mesela balıklarınıza on beş günde bir, on günde bir dip çekimini düzgün bir şekilde yaptıktan sonra suyunu bütün akvaryumu boşaltmayacaksınız arkadaşlar. Yaklaşık yüzde otuz yüzde kırkına gelecek şekilde, örnek veriyorum bu akvaryum beş yüz litre, beş yüz litrelik bir akvaryumda yaklaşık yüzde otuzuna kadar gelecek şekilde, yani yüz litre, yüz elli litreye geldikten sonra dinlenmiş bir su ile Suyunuzun dinlenmiş olmasına dikkat edin. Çünkü e, su oturduğu zaman geri balık balığa akvaryumun içine attıktan sonra balıklarınız tekrar suya alışmaya e, özel çaba sarf etmiyor. Bunun için özellikle dinlenmiş su kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, ciklet balıklarının en sevdiği şey aşk küpü. Bende şu anda bir tane aşk küpü var. Bakın aşk küpüne girmeye başladılar. Bu, balık, bu balıkları daha yeni attım. Ee, akvaryumun önündeki mavi izlerden, mavi damladan dolayı bu karantina tankı olarak kullanıyorlar. Boşalttık, tekrar koyduk. Ee, tam net görülemeyebilir ama küpün içine hemen girmeye başladılar. Bu tankımızda aktif faaliyete geçirmiş bulunmaktayız. Yemlemeye arkadaşlar en çok sorulan soru benim Instagram sayfalarımda ve Facebook sayfalarımda görmüş olduğum yemleme. Abi ne kadar yem kullanmalıyım? Ne kadar yem atmalıyım? Günde üç defa mı beslemeliyim? dört defa mı beslemeliyim? bir defa mı beslemeliyim? Arkadaşlar şimdi bu sizin balık sayınıza göre değişir. Ben bunu deneme yanılma yöntemiyle denedim. Çok fazla yem atarsanız balıklarınız ölür. Hiçbir balık aç kalmaz. Net. Çünkü e, atmış olduğunuz yemler, örnek veriyorum ben diskus granülü kullanıyorum. Atmış olduğunuz yemler bir süre sonra şişiyor. Ufak yem olsa bile suyun içine koyduktan sonra o yemler şişerek balığın midesi şişiyor ve yer kaplıyor. O yüzden benim tavsiyem günde iki defa yemleme yapın. Ben öyle yapıyorum şahsen. Sabah saat sekiz buçuk dokuzda ya da yedi buçukta sekizde işe giderken bir çay kaşığı kadar, bakın bir çay kaşığı, buna özen göstereyim, bir çay kaşığı kadar yem. Akşamüstü saat altıda, altı buçukta işten geldikten sonra tekrar bir çay kaşığı yem atıyorum. Onun haricinde başka bir şey yapmıyorum. Balıklarınıza özel yem kullanmaya dikkat edin. Her bulduğunuz yemi almayın. Her balığa ayrı yem kullanın. Balığın en çok sevdiği şey, örnek veriyorum ciklet balıklarında, ben şimdi bu akvaryumu birleştirdim ama mpanga ve iceman balıkları genelde e, otçul besinler yiyor. E, mavi prenses de protein ağırlıklı. Ben şimdi iki farklı yem kullanıyorum. İki yemi karıştırdım. Iceman ve mapangalar yemleri seçebilme özelliğine sahip arkadaşlar. Sizin atmış olduğunuz protein, kendisinin protein ihtiyacı varsa protein yiyor. E, otçul besinlere ihtiyacı varsa, vitamin ihtiyacı varsa onlardan yiyor. O yüzden e, tercih olarak ben bu şekilde kullandım. Bazı arkadaşlarımız sarı prenses de kullanıyor. Onu da gördüm. E, portakal çok fazla gideceğini zannetmiyorum. Çünkü portakal biraz daha yırtıcı bir hayvan. Biraz daha saldırgan. Çok uyumlu olabileceğini düşünmüyorum mpanga ve Iceman'lerin içine. Ama e, denenebilir. Ben denemedim şahsen. E, deneyin derseniz de bunu yorumlarda paylaşırsınız. Sizin için üç tane balık feda ederim. Çok problem değil. İlk başta da söylediğim gibi. Deneme yanılma yöntemiyle burada birbirimizi öğreneceğiz, göreceğiz ve e, bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Özellik olarak silis kum kullanın arkadaşlar. Ciklet akvaryumu yapacaksanız silis kum. Silis kum, şurada göstereyim ben size bir saniye. Şu görmüş olduğunuz silis kum. Bu silis kum balıklar bunlara sürtünüyor. Şöyle. Normal taş kum olarak değil, bildiğiniz deniz kumuna benziyor. Bu kum ciklet balıklarında birebir. Çok güzel bir şekilde sürtünüyorlar, sürtünmelerini yapıyorlar. Ee, çiftleşme zamanı geldiği zaman rahat bir şekilde top kumlarını atabiliyor. Zaten şimdi ben bu akvaryumun tabanına komple silis kum serdim ve sermiş olduğum silis kum belli bir süre sonra ayrılırsa, yani komple tabana serdiğim için örnek veriyorum belli noktalarda artık açılma başlarsa bilin ki balığınız çiftleşmeye hazırdır. Yani ben çiftleşmek istiyorum, eşim gelsin artık bir şeyler yapalım konumuna girecektir. O yüzden silis kum her zaman iyidir. Balığınıza zarar vermez, ciklet balığınıza zarar vermez. Ee, mercan kullanıyorum. Mercan biraz pahalı. Ya dolarla geliyor diye biliyorum mercanı. O kadar büyük bir mercan almanıza gerek yok. Kullanmış olduğunuz akvaryum ufak mercan attığınız zaman balığı suyunuzu hem berraklaştırır arkadaşlar hem de sertleştirir. Kaya tuzu gibi canlı mercan özellikle bu yurt dışından geliyor bunlar, dolarla geliyor. Attığınız zaman bir tane rahat bir şekilde akvaryumunuz hem berraklaşır hem suyunuz rahat tam şekilde oturur. Hiçbir sıkıntınız olmaz. Balığınız yirmi altı derecelerde, yirmi yedi derecelerde rahat bir şekilde çiftleşir. Her akvaryumda termostat olmak zorunda. Çünkü siz balık besliyorsunuz, balık üreteceksiniz ya da balık besliyorsunuz ama emeğiniz boşa gitmemesi için balığınızı üretmek istiyorsunuz. Bunun için balığa gerekli ortamı sağlamanız gerekiyor. Strese girmemesi gerekiyor. Balığın üretim yapabilmeniz için ideal sıcaklığı yirmi altı derecelerle yirmi dört yirmi altı dereceler olarak geçiyor. Yunus balıklarında o biraz daha farklı. Maymun kafa ve yunus balıklarında. Ee, onlarda yirmi bir derece sıcaklıkta ortalama kafa yapma sıcaklığı diye geçer. yirmi bir derece. yirmi iki ile yirmi iki ile yirmi dört derece arasında da rahat bir şekilde yunus ve maymun kafalarında e, yavru alırsınız. Tabii bu süreç bir ay, on gün, on beş gün diye uzayabilir. Bu sizin balığınıza bakmanıza, işte balığınızla ilgilenmenize, balığınızı yemlemenizle, balığınızın az stres olmasıyla alakalı bir durum. Ee, başka ne yapabiliriz? Bugün dört tane beş tane daha calico balık aldım. Bu calico akvaryumda biraz doldu. Bunları ayrı bir tank yapmayı düşünüyorum. Şu akvaryumumuz kırılmasaydı dün çok güzel bir tank yapacaktık oraya ama maalesef çok kötü bir gün geçirdik. Elzem bir gündü bizim için. Dediğim gibi ısıtıcılarınız en kötü yüz watt olsun. yüz wattın altında ciklet akvaryumunu kullanmayın çünkü çok soğuk yerlerde yaşıyorsanız, sıcaklık zor yükseliyorsa, özellikle kışın yaz aylarında gene sıkıntı olmayabilir ama yaz aylarında bile ısıtıcıya ihtiyacınız olacak. yüz watttan aşağı hiçbir akvaryuma on litre bile olsa arkadaşlar, en yani Japon bile besleyici, yani Japon akvaryum bile olsa ısıtıcı koymanız gerekiyor. Bu balıktan üretim alacaksanız. Onun haricinde Birbiriyle uyum, uyum sağlayan çiftler var, işte uyum sağlayan türler var, birbiriyle kavga eden çiftler var. Ben mesela yunus balıklarıyla beyaz prenses ve portakalı aynı akvaryuma koydum, kavga ettiler. İki tane beyaz prensesin mefta. Sabah bir geldim karnını yemişler. O yüzden yunus balıklarını ayrı bir akvaryum yapmayı tercih edin. Ya ben iki tane yunus balığı atayım, beyaz prensesin içine koyayım diye bir şey düşünmeyin. Ee, sabaha cenazelerle karşılaşabilirsiniz. Küp kullanmaya özen gösterin arkadaşlar. Kayadan ziyade küp de kullanabilirsiniz. Kayaya durumunuz yetmez, kayaya ulaşabilecek durumunuz yoktur. Ben şu e, calico akvaryumunda iyi yavru aldığım için komple kaya kullandım. Ama bunlardan da rahat balık, bunlar akvaryum balığı olduğu için, yani daha önceden alışılmış balıklar olduğu için ben bunları öyle sahiplendim. Küplerle çok rahat bir şekilde içine girip çıkıyorlar. Büyük akvaryum kullanacağınız zaman üç yüz litre, dört yüz litre mutlaka biyolojik filtre kullanmanız gerekiyor. Sebebini söyleyeyim. üç yüz litre, dört yüz litre bir akvaryum kullandığınız zaman balığınızla yaklaşık kırk elli tane balığınız olacak. Siz o akvaryumunu dip çekimle çekemezsiniz. Net. Yorulursunuz. Ben şimdi bu akvaryumu dip çekim yapmaya çalışayım, yorulurum. Dış filtre kullanmanız gerekiyor. Biyolojik filtre kullanmanız gerekiyor. Pipo filtre hariç. Pipo filtre zaten koyacaksınız. Başında pipo filtre koyacaksınız. Onun haricinde ekstra biyolojik filtre mutlaka iç filtre veya dış filtre. Bakın burada bir iç filtremiz mevcut. Biyolojik filtre, içinde seramiği, elyafı, her şey süngeri mevcut. Rahat bir şekilde akvaryumunuzu temizlemeniz için bu üstten şelale olarak geliyor. Şöyle kaldırayım, belki görürsünüz. Görebilir misiniz bilmiyorum. Bakın şöyle kaldırdığım zaman içeriden suyu çekiyor. Aynı bir dış filtre görevi görüyor. İçerideki suyu alıp kendi içerisinde elyafından, işte e, seramiğinden geçirdikten sonra temizliyor. Pislikleri içine tutuyor ve tekrar içeri veriyor. Mutlaka böyle büyük bir akvaryumu bundan kullanmanız gerekiyor. Yoksa temizliğiniz zor olur, balıklarınız strese girer. Yani balık çok kirli balık da strese girer arkadaşlar. Az kirli, yani yüzde otuz, yüzde yirmi dip çekim yaptığınız bir akvaryumda strese girmez ama bu kadar büyük bir akvaryumda dip çekimle uğraşmamanız için mutlaka filtre kullanmanız gerekiyor. Kullanmaya da bilirsiniz. Bütçeniz el vermiyordur, yapamıyorsunuzdur. Biraz zaman geçsin abi diyorsunuzdur. Bu sefer beden gücüne gireceksiniz. üç günde bir, beş günde bir. Çünkü siz yem atıyorsunuz, yemler aşağıda birikiyor. Bu sefer e, birikmiş olan yemleri balıklar yiyor, hastalanabilir. En kötü şey balıklarda parazit arkadaşlar. Balıkların karnında şöyle siyah bir, karnının alt kısmında siyah noktalanma gibi bir şey görürseniz bilin ki, bilin ki balığınızda parazit var. O balığı hemen ayırın ve karantinaya alın. Çünkü diğer balıklarınıza bulaştırma ihtimali çok yüksek. Öldükten sonra o balığınız siz fark etmeden sizin balığınızı yiyecektir, ölen balığınızı yiyecektir ve o, o ölen balığınızda olan parazit diğer balıklarınıza geçecektir. Çok şükür benim başıma daha öyle bir şey gelmedi. Balıklarımın durumu da iyi.
Arkadaşlar akvaryumunuzda yosunlaşmanın önüne geçemezsiniz. Yosunlaşmanın önüne geçmek istiyorsanız akvaryumunuzu güneşle irtibatını keseceksiniz. Yani dışarıdan ne kadar güneş aldığı sürece sonuçta bu beklemiş bir su. Yosunlaşma her şekilde olacaktır. Bunun önüne geçemezsiniz. Bırakın yosunlaşma olsun. Abi akvaryum yosunlaştı, çok kötü gözüküyor. Sen görsel için düşünüyorsan doğru ama ciklet balıklarının en sevdiği şey yosun. Bildiğin bizim mısır gibi, mısır gibi popcorn gibi o yosunlardan beslenir onlar. Vitaminini ondan alır. Yunus'un arayıp da bulamadığı şeydir yosun. Pardon, cikletin, özür dilerim. Cikletin arayıp da bulamadığı şeydir. Ben şahsen yosun problemini çok fazla kafaya takmıyorum ve güzel de buluyorum. Ha, akvaryum görüntüsü için düşünüyorsanız temizleyebilirsiniz ama önüne geçemezsiniz. Ne kadar ilaç kullanırsanız kullanın hiçbir şekilde fayda edilmez. Dünkü videoda dediğim gibi satış oyunlarına gelmeyin. Hiçbir şekilde akvaryumun içindeki yüzde yüz yosunu keseceğim diye bir şey yok, kesemezsiniz. Bu olabilen bir şey. Akvaryumunuzun içinde e, salyangozlar, doğal salyangozlar oluşabilir, oluşmaya başlayabilir. Bununla alakalı bir video çekeceğim zaten. Ama katil salyangoz dediğimiz salyangoz türleri var. Ve e, bu salyangoz türleri akvaryumun içerisinde oluşmakta olan doğal salyangozları öldürüyor. Hem akvaryumunuzun içinde salyangoz oluşuyor, suyunuzun salyangoz oluşması temizliği ve berraklığı anlamına geliyor. Katil salyangoz da bunları öldürerek döngüyü devam ettiriyor. Yani sürekli bir salyangoz oluşumunu engelliyor. Bunu araştırabilirsiniz. Katil salyangoz, elma salyangoz değil, katil salyangoz kullanılıyor özellikle. Onunla alakalı da bir video çekeceğim. Ee, ciklet akvaryumuna bir tane ciklet vatozu kullanabilirsiniz. Bir tane ciklet vatozu atabilirsiniz. Bu camlara yapışır dediğim gibi o yosunlaşmanın önüne geçer. Güzel bir şekilde e, yosunlaşmayı tamamen bitirmez ama önüne geçer. Oraları temizleyerek, oraları löpür löpür çekerek gider. Lepisteslerle alakalı hiç konuşmadık. Lepistes arkadaşlar, lepistes kendi kendine üreyen bir balık. Lepistes'e bakacaksanız bir tane rafya, uzun bir rafya almanız ve lepistesi kendi haline bırakmanız gerekiyor. Kendisini zaten rahat bulunduğu ortamda stres içinde yavrularsa bile su değişikliklerinde stresten çıkartır ama ki çok çıkartır. Yani elli tane, yirmi tane, otuz tane bir baştan patır patır çıkartır. Ve lepistesleriniz öldüğü zaman lepistesin niye öldü demeyin. Çünkü lepistes ikinci veya üçüncü yavrulamadan sonra otomatik ölüyor. Ömrü doluyor, miadı doluyor balığın. Balığın cinsi ve türü o şekilde. Çok yavruluyor ve çok yavruluğundan, yavruladığından dolayı ikinci veya üçüncü doğumda ölüyor. Otomatik olarak doğurdu, pıt gitti. O bakmayacağım ona. Onu alacağım, çıkartacağım. Ben ilk lepistes aldım. Ee, hatırlıyorsunuz iki tane üç doğum gerçekleşti. İki tane üç tane lepistes tık öldü. Demek ki o lepistesler daha önce yavrulamış.
Şu anda balık satımı ve üretimi açısından düşünüyorsanız lepistes karlı. Lepistes üretebilirsiniz. Ha, balık çok fazla para etmez. bir lira iki lira der. Cikletler kadar para etmez. bir lira iki lira eder. Ama bir çıkartı elli tane, yüz tane, yüz tane lep-, lepistes alırsınız. bin tane bir ay sonra bin tane, işte dokuz yüz elli bin tane yavrunuz olur. Bir tanesini bir liradan satsanız bin lira sizin cebinize para bırakır. Genç bir öğrenci arkadaşlar hem ucuz bir balık hem sirkülasyonu çok fazla olan bir balık. Daha balık türleri düşünüyorsanız e, transgenetik tetra düşünebilirsiniz. Şu an çok revaçta. Özellikle bizim bu bölgede yok satıyorlar. Adam geçen gün görüştüm adamın biriyle beş yüz tane almış, elli tane kalmış adamın elinde. Çok narin bir balık ama. Yani ölebiliyor, çok çabuk ölüyor. Narinden kastım normalde sert bir balık ama ölebiliyor. Çabuk ölümler gerçekleştirebiliyor. Ee, başka ne söyleyebilirim size? Tuzlama işlemini de kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Akvaryumunun sertleşmesi ve suyu için. Suyunuzu değiştirdikten sonra mutlaka tuz atın. Kaya tuzu atın. Abi alacaksın kaya tuzunu, düşer para vereceksin. Bu işi yapıyorsan para vereceksin. Gideceksin pet shop'tan abi diyeceksin bana kaya tuzu ver. Alacaksın kaya tuzunu, atacaksın içine. Alacaksın kaya tuzunu, at. Çünkü suyun sertleşmesi lazım, sertliğini alması lazım, o oturması lazım. Balığınızda mikrop varsa kırar. Balığınızın hastalıklarını engeller. Çünkü balık kendini ne kadar rahat hissederse, ne kadar az stres olursa o kadar az hastalanır. O kadar çok yavru verir. Bunlar için önemli olan şey ne? Bir, su sıcaklığı. Suyun yavrulamadan bahsediyorum. Bir, su sıcaklığı. İkincisi, balığınızı abi akvaryum yaptığınız, üretim yapacağınız odaya sizin nahmahreminiz olsun. Yatak odanız gibi düşünün. Kimseyi almayın içeriye. Çünkü siz buradan ekmek yemeyi düşünüyorsunuz abi. Sen yatak odana kimseyi almıyorsun değil mi? Burası senin yatak odan. Ben bu balıkları böyle yaptığımda bu balıklar benim elime geliyorsa bu balıklar bana alışmıştır. Sen dışarıda ya kanka ben de geleyim iki balığa bakayım falan. Almayın abi. Bak, net almayın. Balıklarınız sizden başkasını görürse strese girer. Alacaksanız çok yakınınızda bir arkadaşınız olsun, kardeşiniz olsun. Onu alıştırın. Onu da almayın. Akvaryumu kurduğunuz odaya beraber kurun, o balıklar onu gördükten sonra alışır. Mesela Zeki benim on beş yıllık kadim dostum bir arkadaşım. Ben burayı onunla birlikte kurdum. Ben olmayayım gelin getirsin balıkları şöyle eline koysun, eline çatır çatır çıkarlar. Eline getirsin böyle çatır çatır eline çıkarlar. Niye? Alıştılar balık. Ama başka biri gelsin hemen çıt arkaya girer, hemen strese girer balık. Bu sefer ne oluyor? Balık strese giriyor. Üreme zorlaşıyor. Bunlar çok önemli şeyler. Ee, pipo filtre seçimlerinizde dikkat edin. Özellikle e, dünkü söylemiş olduğum o markayı almayın. Tamam mı? Yardımcı filtreler mutlaka kullanın. Büyük tanklarda e, biyolojik filtre mutlaka kullanın. Dış filtre gerek, iç filtre gerek. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Işıklandırma gerek var mı? Ben sırf şu akvaryum size bugün güzel gözüksün diye bunun ışıklandırmasını hazırladım. Yoksa benim ışıklandırmayla alakalı bir ihtiyacım yok. Çünkü ben gösteriş yapmıyorum. Ben burada kendimi hobihane yapıyorum. Ee, kendim akşamları geliyorum burada stres atıyorum kendim için.
Sırf size güzel gözüksün diye dünkü videoda da bahsettim, hani suyun çok pis gözüküyor. Normalde ışık olmadığı zaman su çok pis gözükür bu. Ama ışığı gösterdim, akvaryum için berrak. Hiçbir sıkıntı yok. Yandan baktığın zaman berrak, önden baktığın zaman berrak. Sen onu gözünle ayarlayabilirsin. Dediğim gibi ışıklandırma sizin tercihiniz. Işıklandırma yosunu önlemez, arttırır. Güneş ışığıyla birebirdir. Yosun istemeyen arkadaşlar ışıklandırmayı azaltsın. Ee, onun haricinde ne söyleyebilirim sizlere? Yuvalıklarınızı arkadaşlar balık çiftlerini karıştırmayın. Yuvalıklarınızda balıklarınız yumurtladıktan sonra mantarlaşma varsa takip edin. Günden güne takip edin. Mantarlaşma dediğimiz olay nedir? Balık yumurtladıktan sonra çıkan balıkların içinde çıkmayan balıklar olur. O yumurta zaten beyazlaşır. Mantar haline gelir. Böyle püre haline gelir. Onu boşaltmaya özen gösterin. Gerekirse çıkarttığında boşaltın. Yapabiliyorsanız eğer böyle bir imkanınız varsa. Çünkü diğer yavru olan çıkacak balıklarınızı mantarlaştırır. Bu da sizin üretiminizi engeller. Nasıl düşün? Koronavirüs gibi düşün. Bak ben koronavirüsüm, Zeki geldi. Bende bir şey yok. Ben bu koronavirüsüm, Zeki gitti öldü. Aynı şey. Bu sirkülasyon devam eder. Bir hastalıktır bu. Balığınız gelişememiştir ve hastalanmış ölmüştür. Onun haricinde benim yaptığım gibi çok fazla türü bir arada karıştırmayın. Ben zevk olduğu için bu çok fazla türü bir arada karıştırıyorum. Hoşuma da gittiği için, aynı zamanda bakabildiğim için. Bakamayacaksanız, bu kadar büyük bir alanınız, tankınız yoksa tek tür veya en fazla iki tür kullanmanızı tavsiye ediyorum. Akvaryum küçüklüğüyle büyüklüğüyle alakalı değil, balıkların uyumuyla alakalı. Ben buraya bunların içindekileri söküp yirmi tane portakal atabilirim. on tane beyaz, yirmi tane beyaz prenses atabilirim mesela. Bakın beyaz prenseslerle portakallar birbirine kur yapıyor. Yani balıkların uyumu çok önemli burada. Anladın mı? Onlara da bir insan olarak düşünün, bir can olarak düşünün. Ya ben bugün yem atmayayım, ben bugün suyu değiştirmeyeyim, ben bugün şunu yapmayayım diye düşünmeyin. Bunlar da bir can. Birisi öldüğü zaman, hastalandığı zaman zorunuza gider. Eğer gerçekten çok seviyorsanız, bu hobiyi sevdiğiniz için yapıyorsanız zorunuza gider. O yüzden e, siz kendinize nasıl bakıyorsanız bu balıklara da o şekilde bakmaya özen gösterin arkadaşlar. Ben bugünlük bu kadar ara vereceğim. Dediğim gibi burada hala yapmamız gereken işlerimiz var. Bugün arka planımızı boyadık, fonumuzu boyadık. Ee, şu tankımızı tamir edeceğiz, edebilirsek. Maymun kafayı göndereceğim. Zeki'ye vereceğim maymun kafayı. Çünkü eşi yok. Eşi geldiği zaman da kendisine büyük bir tank yaptık. Oval, çok güzel bir tank. O yüksekliği elli santim civarında. Ee, ona bir maymun kafa yapacağız. İşte Oscar yapmayı düşünüyoruz. Bakalım yavaş yavaş sizlerle birlikte gün gün ilerleyeceğiz. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Like atma açısından değil yani bu videoyu anlatımımı ve e, size bir şeyler aktarabilmiş olarak beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi hobiler. Umarım sağlıklı ve sıkıntısız bir zaman geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.